Romanların tamamı Alevidir arkadaşlar. Yazın bir yere. Türkiye'deki Romanların tamamı Alevidir. Ve şey olmuşsa, asimile olmuşsa, Sünnileşmişse bu Alevi olmadığını göstermez. Asimilasyon sonucu Sünnileşmiştir. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi hal böyle olunca Alevi toplumunun sadece inanç değil, eğitim ve ana dilde ibadet ve ana dilde eğitim sorunu da var. Bir de yurttaşlık sorunu var. Yurttaşlık nedir arkadaşlar? Kabaca yurttaşın devlete, devletin yurttaşa karşı görev ve sorumlulukları var. Ne yapıyoruz biz erkek yurttaşlar mesela? Askere gidiyoruz. Kadın yurttaşlar herkes vergi veriyor. Dolaylı direkt vergi veriyor. Şu anda yediğimiz şeylerin ücretinden bile dolaylı vergi veriyoruz. Su vergisi, konut vergisi, çöp vergisi veriyoruz. Peki şöyle bir şeye rastladık mı hiç? Ya siz Alevisiniz, siz vergi vermeyin. Yok, böyle bir şey yok. Söke söke vergiyi alıyorlar. Hatta faiziyle alıyorlar, değil mi? Peki bu vergi bir yerde toplanıyor devlet hazinesinde. Sonra bize hizmet olarak geri gelecek, değil mi? Hizmet olarak gelirken camiye gidiyor, Kur'an kursuna gidiyor, sahtekar tarikatlara gidiyor, cübbeliye gidiyor, züppeliye gidiyor, takkeliye gidiyor, takunyalıya gidiyor. Alevi'ye gelince gitmiyor. Bakın burada bir yurttaşlık ihlali var, burada bir hak ihlali var. Burada devlet eliyle işlenen bir suç var. Devlet 23 Nisan 1920'den bu yana Alevi toplumuna karşı sistematik suç işliyor. Açık ve net kanıtı ortada bakın. Vergiyi alıyor, başka inançlara hizmet olarak götürüyor. Alevi toplumuna gelince hizmet yok. Ne oldu? İnek içti, dağa kaçtı, dağ yandı, bitti, kül oldu. Bunu söylediğiniz zaman da tıpkı Kürt sorununda olduğu gibi bölücülük yapıyorsunuz. Aleviler bizim asli yurttaşlarımızdır falan. İkinci sahtekarlık.